Polisler peşinde olsa ne olacak? Polis demeyecek mi? Furkan Fidan
Durduracağız amirim.
Emir böyle. Yap denildi, mecbur yapacağız.
Ben bunu yapamam amirim.
demeyecek mi? Aa, bura bizim klip yerimizdi lan. O haç işareti mi lan? Senin ben amına korum lan. Amına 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 amına. Ana! Motorumu gene çalmışlar. Oğlum beni neden reddettin lan?
Ben seni seviyordum lan.
Lan oğlum bak in aşağı. Seni
Alırım. Alırım. Anladın mı?
İn içeri gel. İn içeri demişim. Oğlum kamyoncular mı? Motorcular mı? Aa! Vurma piç. Mınake. Oğlum öldürecek beni. Bu saatten sonra arabalar düşürsün.
Kızmayın altımda var.
Kawasaki.
Hani nerede? Göstersene.
Yepyeni videodan herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te motovlog yapacağız. Hem de hangi motorla? Karşınızda Kawasaki. Full artı full modifiyeli. Daha yeni çıktı agacım fırından.
Efendim?
Sanayiden. Oradan buradan yeni çıktı. Agalar şunun güzelliğine bakın. Bilmem kaç cc. 1 milyon cc'ye yükselttim.
Ya siktirsin amına koyayım.
<laughs> Her neyse şu kameramıza geçelim. Kaskımıza taktığımıza göre şu kameraya geçip motovlogumuza geçelim. Ama öncesinde video like atmayı, kanala abone olmayı ve bir de yorum bırakmayı unutmayın. Let's go. Karanlık da çöktü agacım ya. Vallahi billahi bak kötü oldu. Bu arada arkadaşlar 0-100 falan filan da yapacağız. Bakalım görelim 0-100'e bu kaç saniyede çıkıyor? Bu nevale kaç saniyede çıkıyor? Bu hızlı diyorlar. Bu hayırdır ya dedim. Bir alalım dedim. Motovlog biliyorsunuz işte bizleri trafikte yok soyuyorlar. Siz kimsiniz lan? Hedef biz miyiz lan?
Oraya gelmeyin lan.
Şakasız ha. Şuradan bir çevre yolumuza çıkalım. Tüm gözler benim üstümde agacım. Hanımefendiciğim nasılsınız? Bu saatlerde aktif oluyor diyorlardı ama. Binsene amına kodumun karısı. Binsene.
Sikerim ben lan ha. Arkadaşlar kusura bakmayın, bir tık gerginim. Bizi yayada yok sayıyorlar ya. Ananı avradını. Birader benim başım döndü. Bu dayılar nasıl sürüyor ya? Şakasız 300'e çıkıyoruz falan diyorlar. Nasıl çıkıyorsunuz lan bununla 300'e, bir anlatın bakayım. Uuu. Hacı tam bir şov makinesi ya. Aha da böyle aralardan geçiyoruz. Oğlum bu ne lan? Şş, kalkalım mı? Bende Honda var. <laughs> Kalkalım mı lan? Kalkmıyor muyuz?
O zaman bak nasıl alıyorum sizi ölüm listesine.
Amına ke. Dayı kalkak ya. Lan oğlum. Düştü mü lan bu salak? Oğlum bak benden kalkmazsan olayım bu olur. Oo oğlum aralarda nasıl geçiyoruz lan?
Harikasın kardeşim ya.
Hacı harbiden motor lazım mı diyeyim? Ananı ooo! Ne? Oğlum ben neler yapıyorum? Şakasız ha. Kawasaki farklı bir şey be babacığım. Şöyle bir son sürat bir ama bir dakika şimdi burada gitmeyelim. Hacı harbiden lan çok iyi bir şey lan bu. Şuna baksana. İki tekerlekli ölüm makinesi. Hadi bakalım. Şöyle bir lastik yakalım mı ya? Ne diyorsunuz? Burada bir duralım. Yeşil duman. Zınk. Düşme. Helal lan. Kaldır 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 kaldır. Of. Let's go let's go. Oğlum. Fenasal bir şey ha bu. Bakalım başımıza olaylar gelecek mi ya? Ben onu merak ediyorum. Motorcular cenabet mi çıkıyor ne yapıyor bilmiyorum ama. Oha! Hep bir başlarına bir olay geliyor yani motorcuların. Değil mi lan? Kolpa.
Ne alaka şimdi?
<laughs> Ananı avradını. Aha! Oğlum korktum lan. Dikkat etmek lazım. Bu arada bizim burası 0-100 yerimiz. Şimdi şurada bir 0-100 yapalım. Bakalım kaç saniyede çıkıyor ya bu abicim. Evet 0-100 için son 3, 2, 1, let's go diyorum. Kaç saniye çıktı? 3 saniyede çıktı. Ananı avradını. 3 saniye. Oğlum sen şaka mısın lan? 3 saniye. Oğlum ışınlanmayı mı bulduk biz? Şu kameraya tekrar geçelim. Hoca ışınlanmayı mı bulduk? Bu ne lan? 3 saniye ne? İyi iyi iyi. Hop öyle önüne kırarım. Anladın mı lan? Aa, ay ay.
Sen benim önüme mi kırdın? Oğlum o şeylerden lan. Sen benim önüme kırdın, önüme. Gel. Gel lan. Sen benim az önce önüme mi kırdın? Sen benim az önce önüme mi kırdın? Ha? Kaskımı geri ver.
Geri ver!
Şimdi kaskımı geri ver. Kalk. Amına kodum. Polis abi ben bir şey yapmadım abi. Polis abi ben bir şey yapmadım abi. Kaç lan, senin yüzünden polislik de olduk ya. Aç kapıyı gardiyan.
Sevdiklerim yok burada.
Zın. Oğlum bunlar ya, bu çok fena bir şey ya. Böyle bir şey yok ha yeryüzünde, söyleyeyim bak. Ayıktırayım. Full artı full Kawasaki. Çarpma. Çok fena masraf çıkıyor sana bra. Harbi diyorum zınk. Her yerden geçebiliyorsun ya. Müthiş bir nevale. <laughs> Zınk. Polisler peşimde olsa ne olacak? Ne olacak yani? Beni mi yakalayacaksın? Ey ahali. Polis demeyecek mi? Furkan Fidan
Durduracağız amirim.
Emir böyle. Yap denildi, mecbur yapacağız.
Ben bunu yapamam amirim.
demeyecek mi? Bazen şaşıyorum derken polis önümde. Polis abi git ya. Harbi diyorum bak. Bak bak görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Amerikan polisi işte arkasındayım, ben onu takip ediyorum. Ama ve lakin o beni şey yapmıyor. Harbi diyorum bunlar salak ya. Bunlar donat yemekten kafayı sıyırmış diyecektim de. Gel. Amına ke. Oğlum beni kovalamadı. Dedim arkadaşlar size. Ben dedim işte bak, polis bile diyor ki ben bunu yapamam amirim diyor. Yani ben yakalayamam bunu diyor. Böyle bir şey olamaz diyor. Gidiyoruz. Dayı kamyonetçiler kızgın diyorlar öyle mi ya? Gel bakayım test edelim. Motorcular mı? Ananı avradını. Aa! Hocam yavaş olsana ya. Lan oğlum bak in aşağı. Seni
Alırım. Alırım. Anladın mı?
İn içeri gel. İn içeri demişim. Oğlum kamyoncular mı? Motorcular mı? Aa! Vurma piç. Mınake. Oğlum öldürecek beni. Lan oğlum bak sen. Sen kimsin oğlum?
Neyse polis gelmesin. Ya güzelim makineyi mahvettik ya. Neyse şurada modifiyeci var, hemen yaptıralım. Ey Allah'ım ya. Dur. Ne yapıyorsun lan dümbük?
Here for the magic touch.
Benim şu... Ya çizmişler bak, 99 euro istiyor ya.
Kör gözünü sikeyim he mi?
Hedef biz miyiz lan?
Oraya gelmeyin lan.
Ama harbiden çok para istedin kral. Seni şimdi öldürmek zorunda kalırdım da. Neyse boş ver. Çıkalım şuradan bir an önce. Aa, bura bizim klip yerimizdi lan. Tamam, motovlog kameramıza tekrardan geçtik. Oğlum karanlık olması kötü oldu ya bence. Aydınlık olaydı daha iyiydi. Bir ön daha kaldıralım. Full ön kaldırarak gidebilir miyiz ya? Şöyle kameramızı da değiştirelim. Oo, full tek teker gidiyoruz ha. Dönüyor mu? Ananı avradını. Öyle dönse zaten ebenin nikahı. Hacı. Kullanımı çok kolay lan. Ama işte ölme riski %98 yani. Ananı. Woo! Şöyle bir egzoz patlatsak mı ya diyeceğim de. Aa! Oğlum biz ne yaşadık lan az önce? Oo bak. Şş. Kardeş var mısın? Var mısın? Bak ben olsam ben de girmem. Anahtarını alırım ama. Hadi 3, 2, 1 başlar. Zınk. <laughs> Ne oldu lan? Ha. Tokatladım geçtim. Hacı. Zınk. Önüne de kırarım, oraya da kırarım kardeş. Sen dikkat edeceğim. Bu saatten sonra arabalar düşürsün. Bundan güzel makine mi var ya? He? Var mı kardeşim? Soruyorum sana. He, var mı diyorsun?
O zaman bak nasıl alıyorum sizi ölüm listesine.
Woo! Motovlog. Bir sağ bir sol. Önünü de kaldır agacım digacım. Şu an tek teker gidiyoruz. Oğlum çarptık sandım. <laughs> İyi iyi, tek teker harbi iyi. Bu arada sabah oldu. Gene bir tek teker şov. Bu videoda bundan bol bol <laughs> göreceksiniz agacım digacım. 0-100'e zaten 3 saniyede çıkması farklı bir olay. Hacı 3 saniye ne lan? En iyi araba kaç saniyede çıkıyor? O da 3 falandır herhalde. Daha üstü ışınlanmayı bulun. Falan filan diyeceğim yani. Öyle bir olay. Gidiyoruz bakalım ya.
<laughs> O eleman var ya neye uğradığını şaşırdı harbi diyorum. Dedi ki yanımdan bir şey geçti ama bilemedim yani dedi. O 200'ü bulduk lan. Son hız 200. Ama son hız 200 biraz az değil mi ya? Ya da bu mu yanlış gösteriyor lan? Bak şu an tırmanıyoruz ya, düştü biraz. 188 falan filan. Bunun kendi şeyi yok mu? Dur oğlum, çarpmaktan korkuyorum. Oğlum bununki de yanlış ya. Zınk. Uçakla yarışa gireyim mi? Uçağa geçerim ben bu arada.
Yok amına.
Zınk. İyiyiz be. <laughs> Dayılar ne uğradığını şaşırıyor ya. Yanından var ya bir şey geçiyor. Diyor ki lan benim yanımdan bir şey mi geçti diyor. Bir şey geçti mi acaba diyor. Ama aslında geçti agacım digacım. Çok hızlı ya. Kawasaki kaç para ki anasını satayım.
Çok para.
Ağır ağır gidelim ya biraz daha. Bir asaletimiz olsun diyeceğim de. Bas amanım kardeşim bas. Asfalt ağlıyor asfalt. Biz niye emniyet yerinden gidiyoruz ya? Emniyet yeri de değil bu arada <laughs> gerçi de. Tamam agacım ya, şehre dönelim artık. Tamam güldük eğlendik. O şurada atlamazsam kendimi kötü hissederim. Uuu. Buradaki dayılar da şaşkın. Diyor ki sen nereden düştün be kardeş? Diyor yani hepsi. Hepsi şaşkın hepsi. Hop Erenköy. Solladım gene. Oğlum sen benim önüme ne kırıyorsun lan? Dur dur dur. Bak seni yazdım, gel buraya gel.
Kusura bakma kardeşim. Seni öldürmek zorundayım.
Beklemen şart biraz. Kardeşlik. İnin. İn. Ben seni dövmek zorundayım. Gel buraya. Senin o kel kafana ben sokayım. Geri zekalı. Arkadaşlar tüm motorcuları tek bir şeyde bak koruyorum şu anda. Kaskımı çıkarttım. Oğlum kaskla vur daha çok can acıtır. Sen bir daha benim önüme kır. Al işte bak çarpıldı. Çarpıldı agacım. Amına. Polisten kaçın. Ateş etmeyin.
Ben Polonyalıyım.
Alayım. Hayır lan ne oluyor? Lan biri çarptı bana. Ya bak senin ben... Kim çarptı oğlum? Ananı avradını. Oğlum motorum nereye gitti? Lan motorum çalınmış. Lan motorum çalınmış. Kaç kaç kaç. Oğlum bu kamerada kaçmak çok zor. Kaç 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 kaç.
Bing bing.
Benim motorum nereye gitti ya? <laughs> Hemen çağıralım. Ama bu sefer modifiyesiz.
Yapacak bir şey yok aga. Ya ateş etmeyin ya. Ayıp ediyorsun. Amına ke. Bakın ne yaptım? Arasından geçtim. Çünkü polis her zaman polistir. Hacı modifiyesiz daha mı iyiymiş lan sanki? Ya boşuna modifiye çektim lan. Harbi çok da bir fark yok. Biri 170 basıyor, diğeri 180. Dur bakalım. Oy, ben neler yapıyorum ya abi.
Harikasın kardeşim ya.
Bugünden tez yok. Yarın gidip motor ehliyeti alıyorum abi. Bu ne ya? Bu abi bu farklı bir seviye ama ya. Kenan Sofuoğlu bile şaşkın. Oha! Aa! <laughs> Bu ne oğlum? Bloklanıyoruz falan. İyi be. Dur. Yavaş. Hacı kaskından yeni mi takıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Polisler buraya geliyor mu ya? Aa özür dilerim. Sadece konuşmak istiyordum. Lan bak sizi ben öldürmek zorunda kalacağım ha. Vurma piç. Aman kodumun keli. Oğlum bu ölmedi mi? Nasıl küfür ediyor lan? Kaskımı Ayda polisten bir kurtulamadık.
geri ver.
Oğlum bu adam kaskı neresinden çıkartıyor? <laughs> Şuna bak, yerde bir tane daha kask var. Oo hanımefendiciğim. Sizi bu güzel nevaleyle bir şehir turu attırmak isterim. Kimle konuşuyorsunuz? Amına ke. Ama bak beni reddedersen kötü olur. Korkma lan. Daha dalgayı çıkarmadım. Hiçbir yere gidemezsin. Namusunu kirlettirmem. Sen kimi dövüyorsun lan, gel. Oğlum bak bana kas şovu yapma. Anladın mı? Şurada bir motovlog yapacağız. Sen kime şov yapıyorsun lan? Orada tabii bir iki kızı gördüm, bir şov yapayım dedim de. Sen kimsin oğlum lan? Ana! Motorumu gene çalmışlar. Aa yok buradaydı, tamam doğru. <laughs> Kimse bizden çalamaz.
Okay.
Ah işte o kadın kabul etseydi, benden kaçmasaydı şu anda çok güzel şeyler olacaktı ya. Oğlum beni neden reddettin lan?
Ben seni seviyordum lan.
Aa polis! Sizin ben amına da korum lan. Amına ke. Ana! Öldüm ama ölmedim. Oğlum ben az önce ne yaşadım lan? Öldüm ama ölmedim. Polisten de kurtuldum. Nasıl oldu bu?
Au! Submarina. Submarina. Dayıcım sen de bir tur atarız aynen. Tek teker çarpma. Ananı avradını. Ama koşarken bir koyacağım. Çok güzel oluyor. Çok güzel oluyor. Sen nereye?
Kaçacağını sanıyorsun acaba piç?
Bir tane daha koydum. Ana Jesse ile konuşmak istiyor. Kimmiş ki o? Sen kimsin lan? Konuşan bakalım. Ne konuşacaksın kardeş?
Oğlum benimle ne konuşacaksın oğlum sen?
Motor almak istiyorsan. O haç işareti mi lan? Senin ben amına korum lan. Amına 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 amına. Sen beni Hristiyan mı yapacaksın? Amına. Arkadaşlar beni Hristiyan yapmaya çalıştı. Arabayı ver. Arabayı ver. Oha. Adam bir anda gaza yüklendi. Her neyse arkadaşlar, motovlogumuz daha da bu kadardı. Değişik olaylar yaşadık zaten. Motovloggerların kaçınılmazı yani bu. Hep olay yaşıyorsunuz. Cenabet herifler. Şaka şaka arkadaşlar. Her neyse bir videonun sonuna gelelim. Serinin devamı için video beğenip kanala abone olup bir de yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Tabii sadece motovlog gelmez. Ha beğenilirse motovlogun ikincisi de gelir. Daha iyi bir şekilde gelir. Ama işte normalde araba falan filan aynen bay bay arkadaşlar.
Selam olsun, selam olsun, selam olsun.